Merhaba tıraş severler. Yine bir tıraş vaktinde beraberiz. Koronavirüs nedeniyle evde tıraş olup videoyu çekiyoruz. Ee, şimdi D E aletler var ya, şu açılıp kapanan eski dedelerimizin kullandığı diyelim geleneksel tıraş aletlerinden. Onunla tıraş olacağım. Bayağıdır istek vardı. Önce aletimizi tanıtalım. Razocuk, Razorock yazıyor. Ee, Game Challenge diye bir alet. Şöyle uzun saplı. Uzun saplı. Hemen açalım. İki parça bir alet bu. Şöyle. Şey pardon, üç parça diyelim. Şunlarla <laughs> beraber. Kanada malı olduğu söyleniyor. Üzerinde yazıyor. Tamamen çelik. Bunu Gillette Nacet'la deneyeceğim. Çünkü gönderen arkadaş içine onu koymuş. Bu jileti koymuş. Demek ki bu bunun nasibi. Bu jileti kullanmak gerekiyor diye düşünüyorum. Orada ayarı yapabildik mi? Hemen jiletimizi açalım. Takalım. Ondan sonra tıraşımızı olalım. Hop hop. Bir saniye. Biz hemen kırmaya alıştığımız için şimdi yaprak jileti kırıp hemen kullandığımız için şöyle gösterelim. Gillette Nacet yazıyor mu? Yazıyor. Evet, o tarafta, iki tarafta da yazıyor. Ne yapalım? Önce şöyle bir şuraya alalım. Diğerini de koyalım. Nereye gitti? Sap. Sap da geldi. Sapımızı sıkıştıralım şöyle hemen. Bakalım. Bu ağır bir alet. Şimdi usturaya alıştığımızdan bu çok tuhaf geliyor. Bayağı ağır geldi bana. Ustura daha hafif. Ne yazıyor? Razorock kod yazıyor. Made in China, şey Kanada. Üzerinde kodlar falan var. Herhalde seri üretimi falan var. Neyse, biz jiletimizi şöyle hazırladık. Aletimizi kenara koyduk. Bize ne düşüyor? Sabunlamak düşüyor şimdi. Hemen bir sabunlayalım. Hem jileti denemiş olacağız. Hem makineyi denemiş olacağız. Benim için de bir ilk. Ee, ben askerde askere gidin ilk başta usturayla tıraşa başladım. Ee, işte askere gitmeden iki sene falan önce, iki üç sene kadar önce usturayla tıraş olmaya başladım. Askere gidince Astor marka galiba, e, üçlü mü ikili mi bir şey vardı. Jilet vardı. Onu kullandım askerlik boyunca. Şimdi o yok galiba. Astor marka bir jilet olması lazım. Aklımda kaldığı kadarıyla. Neyse, bu arada sabunumuz Arko.
Onu askerden geldik. Hemen tabi usturayı aldık elimize yine. Devam ettik. Şimdiye kadar hep usturayla olduk. Böyle bir aleti hiç kullanmayı düşünmedim. Zaten her gün berber dükkanındayız. Hep usturayla tıraş oluyoruz. Haftada iki kere falan, bir kere iki kere, on günde bazen. Baktık. Geltir nokta com'dan arkadaşlar falan herkes onla, on, bunu kullandığı için bu aletleri rica ettik. Arkadaş gönderdi. Metsko <laughs> arkadaş. Metsko'ydu değil mi? Karıştırıyorum isimleri de. Adı o. Üye, üye arkadaş gönderdi. Sağ olsun iki tane alet. Onları deneyeceğiz. Hem jilet deneyeceğiz hem alet deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Acaba faillerden mi başlasam yoksa yine boğaz altından mı başlasam? Şimdi odada tıraş oluyorum. Ee, sabunlamak için ayrı bir su. Şimdi batırdım. Bir de aletin ağzında köpüğü almak için ayrı bir su ayarladım. Onları kullanacağız. Bu arada yorumlardan birisinin çok dikkatini çekmiş. Abi diyor, yüzünün bir tarafını fazla sabunluyorsun. Bir tarafını daha az sabunluyorsun. E şimdi bu şekilde daha kolay. Burayı sürüyorsun. <laughs> Burası zorlanıyor bakın. <laughs> Herhalde ondan. Hı hı. Köpüğümüz de oldu. Sakal da yumuşadı. Şimdi gelelim. Razorock Game Changer mı? Changer mı neyse. Adını tam söyleyemiyorum. Yabancı olduğu için. Gillette, Gillette Nacet. O da bir klasik galiba. Onu çok kullanmıyoruz dükkanda. Yani onu da ilk defa kullanacağım. Berber olunca daha çok ekonomiyi düşündüğümüzden uygun fiyatlı jiletleri kullanmaya çalışıyoruz. Şapımızı sürdük. Tıraşımıza başlayabiliriz. Evet, şuradan açalım. Hop. Haydi bismillah. Nerede bunun ağzı? Jiletimiz hazır. Çelik şey makinemiz de hazır. Haydi bismillah. Evet. Jilet çok güzel bir başlangıç yaptı.
Şu anda tıraş çok rahat gidiyor. Onu söyleyeyim. Ustura da bastırmak gerekiyor. Bunda çok bastırmaya gerek yok gibi. Yani ilk izlenimlerden birisi o. Yani çok akıcı bir tıraş oldu. Gayet güzel. Hatta usturadan daha hızlı diyebilirim. Zaman olarak usturadan hızlı gibi gidiyor şu anda. Hatta şöyle döneyim de. Gözüküyor mu orada? Şimdi video da çıksın diye ayarını da yapmak zorundayım. Sakalım uzamıştı, tam var ya kaşınıyordu. İyi, tam zamanında geldi kargo. Gözüküyor ha. Zannedersem tek tarafını kullandım ben bunun ya. Diğer tarafını kullandım mı? Kullanmadım galiba. Hop. Köpük işini ayarlayamadım ya. <laughs> Ustura da köpük hemen atıyoruz.
Evet. Şu anda çok güzel gidiyor. Bakalım burun kenarı nasıl olacak. Şuralar. Evet. Zevkliydi ya. <laughs> Ama sanki koluma ağırlık düştü. Yani bayağı ağır duruyor usturaya göre. Usturanın üç katı diye, diyebilirim. Ben var ya bir tıraş daha olacağım ya. Yani jilet çok güzel geldi bana. Jileti beğendim. Alet de güzel. Sapma, sapı tutması, ağırlığı güzel. Ağırlığı biraz ağır geldi bana. Ama güzel yani. Jileti, telefonun hafızası dolmuş. Bazı videoları sildim. Ee, tıraşımıza devam ediyoruz. İkinci perdeye devam ediyoruz. Bu arada sabun, sabun biraz kurudu. Onu hemen sürelim. Ne diyorduk? Jiletten gayet memnun kaldım. Alet de bir o kadar güzel. Hop, biraz cıvık oldu galiba. Bir saniye şöyle. Telefon bir anda ekranı gitti, kesildi. Hafızası dolmuş. Eski videolarımı sildim. Bilgisayarım olmadığı için telefonda tutuyorum videoları. <laughs> O da mecbur dolmuş olacak o kadar. Evet, nerede kalmıştık? İkinci perdede kalmıştık. Hemen tıraşımıza devam edelim. O güzel alet de, alet güzel ya. Ben beğendim yani, güzel.
Çok rahat tıraş oldum. Öyle diyeyim. Ustura tıraşı gerçekten zormuş ya. Yani buna bakınca bu biraz daha basit geldi bana. Ustura gerçekten zormuş. Ee, usturanın şey, aman pardon, ustura diyoruz ya. Bu aletin şu jilet kıvrımı var ya, kavis diyelim, açısı. Açısı çok güzel. Artık kaç derece ise çok güzel ayarlamışlar. Başarılı buldum. Şöyle yaklaşalım. İşte oluyor öyle bir şeyler. <laughs> Ustura gibi düşünüyorum bir anda. Yanlış hareket ederim diye de korkuyorum. Birazcık çekinme var yani içimde. <laughs> Ya, bu aleti kullanabilen insan usturaya ihtiyacı yok bence. Çok güzel iş çıkarıyor. Bir tek bu burun kılı biraz şey dibi. Bunu da biraz yakından bakmam gerekiyor. Yani Ha, temiz bir tıraş olduk. Gayet güzel, temiz bir tıraş yaptı. Jilet çok güzel. Jilet mükemmel diyebilirim. Jilet, yani hiç yüzümde çizik gibi bir şey hissetmedim. Şöyle. Bu arada da aleti şu şekilde koyuyorum. Eğer şöyle koysak, şöyle göstereyim de, şu şekilde koysak belki ağzı bir yere gelebilir ama şu şekilde koyuyorum ağzı, şey makineyi. Yani jiletin ağzı e, bir yere değmemesi için. Bu jilet için konuşuyorum. Ee, ikinci bir tıraşı yapar bence. İkinci, üçüncü yapar herhalde. Gayet güzel bir jilet. Gillette Nacet. Alete gelelim. Aleti zaten işte bilen biliyor. Ee, benim için çok yeni. Öyle diyeyim size. Gayet şık bir alet. Sapı şeyi falan tam oturuyor ele. Ee, kaymıyor. Güzel yani. Şey de pratik. Ya burası diğer, diğer aletin e, kelebek şeklinde, yani kanat şeklinde yapınca açılıyor. O daha hoşuma gitti. Ama işte zırt pırt jilet değiştirmeyeceğimiz için ustura gibi. Bu, bu, bu da iyi yani. Kütelince atarsın. Sıkıştırıyorsun şuradan. Gayet güzel ama ağır bir, ağır bir alet. Onu kaç kere söyledik. Güzel. Ben beğendim. Ustura için kendinizi yormayın. Öğrenmek için bunu öğrenin. Kasmayın kendinizi. Neden derseniz daha e, kolay, işte açısı ayarlanmış, e, insanı yormuyor. Ustura biraz daha riskli. Ağzı açık değil bunun mesela. E, fazla gömülmez <laughs> öyle diyen bir takasa bir yerlere. Kulağa falan götürmez. Gayet güzel ya, temiz. Üstünün kahvesi de güzel. Tutumu güzel, ağırlığı güzel. Ağırlığı ağır. <laughs> Ağır abi. Ağır abi. Ağır abi. Evet, ağır abi bu. <laughs> Güzel. Teşekkür ettim. Geltir'den e, Mexico arkadaşa, diğerlerine izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, diğer jiletleri de, e, diğer makineyi de inceleyeceğim. Bir ay boyunca bu, bu aletlerle, bu jiletlerle devam edeceğim. Usturasız bir ay diyorum. <laughs> Herkese iyi seyirler. Teşekkürler.